Herkese merhaba, herkese selamlar. Bugün iki Şubat iki bin yirmi altı, ben Sedat Laçiner, kanalınıza hoş geldiniz. Ukrayna Savaşı'nı uzun süredir ele almamıştık. İşin doğrusu Ukrayna'daki savaş bir yıpratma savaşına döndü. İki tarafta cephede belirgin bir değişiklik yapmakta zorlanıyor. Rus tarafının asker sayısı ve silah konusunda, mühimmat konusunda bir üstünlüğü söz konusu, bu doğru. Ama bu üstünlük de kısa sürede bir zafer sağlayacak kadar büyük değil. Amerika'nın Ukrayna'ya hibe ve yardımları kesildi. Artık Amerika on milyarlarca doları Ukrayna'ya aktarmıyor. Ama yine belli ölçülerde bazı yardımlar var. Bir de Avrupalılar yine Amerika'dan silah, cephane satın alıyorlar. Bunları Ukrayna'ya ulaştırıyorlar. Avrupa malı silahlar, e, mühimmat da yine Avrupa'dan geliyor, Ukrayna'ya geliyor. Bunlarla Ukrayna bir şekilde ayakta tutuluyor. Rusya'nın cephede ilerlediği doğru. Ama bu ilerleme hem çok ağır bir bedelle gerçekleşiyor hem de çok yavaş ilerliyor Rus ordusu. Ukrayna ordusu ise ciddi bir yıpranma içerisinde. Buna rağmen kaybettikleri yerleri geri almaya çalışıyorlar. Rusları yavaşlatıyorlar. Ruslar çok sayıda kasabayı, şehri aldı. Bu doğru. Ama bir kasabayı alıyorlar, sonra Ukraynalılar onun iki mahallesini alıyor, sonra üç mahalleyi Ruslar yeniden alıyor. Aylar sürüyor bir kasabanın ele geçirilmesi ve Rus askerleri çok sayıda kayıp veriyorlar. Ukrayna tarafı da kayıp veriyor, bu doğru. Ama Ruslar saldıran taraf olduğu için Rusların kaybı biraz daha fazla oluyor. Bunda Rusların e, savaşa yaklaşımının da etkisi elbette var. Uzmanlara göre Ukrayna'nın doğusundaki cephe hattı İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana en yavaş hareket eden cephelerden biri. Yani neredeyse kımıldamıyor gibi. Uzun süre beklemeniz gerekiyor Rus ilerlemesini tespit edebilmek için. Uzmanlar buna ne diyorlar? Dinamik durgunluk diyorlar. Yani yoğun çatışmalar yaşanıyor, bu doğru. Fakat sınır değişimi çok az gerçekleşiyor. Akşama kadar bir o saldırıyor, bir o saldırıyor. Peki akşam olduğunda biz ne kadar yol aldık diye bakıyorsunuz. İki gitmişiz, bir gelmişiz. Bir sonraki gün ise efendim bir gitmişiz, iki gelmişiz. E hepsi ne oluyor? Neredeyse eşit oluyor. Ukrayna yıpranıyor ama henüz kaybediyor diyemeyiz. Rusya ilerliyor evet ama henüz zafer kazandı da yine diyemeyiz. Ruslar aylar önce ele geçirdikleri Pokrovsk'ta bile yüzde yüz kontrolü sağlayabilmiş değiller. Şehrin yüzde onu, yüzde yirmisi, bazı günler yüzde beşi, yüzde on beşi sık sık el değiştiriyor. Şehrin derken tabii ki dış mahallelerden daha çok bahsediyoruz. Diğer kasabalarda denge daha da denk gibi.
Ruslar Ukrayna'ya göre asker sayısı ve cephane açısından çok daha üstün demiştik. Fakat yıpranma iki tarafta da görülebiliyor oldukça yüksek düzeylerde. Buna rağmen Ruslar üstün olduklarını düşünüyorlar. Bu savaşı kazanabileceklerini düşünüyorlar. Ukrayna savunmasının yakında kırılmasını ümit ediyorlar. Moskova ise Ukrayna'nın yenildiği, Amerika'nın Ukrayna'nın arkasındaki desteğinin tamamen çekildiği algısına oynuyor ve sahada kazanamadıklarını Rusya masada kazanmayı planlıyor. Amerika Dışişleri Bakanı Marco Rubio'ya göre Ukrayna-Rusya anlaşmasında çözülmemiş tek sorun Donetsk'in geri kalan kısmı. Rusya Donetsk'in büyük kısmını işgal etti. Geriye alamadığı, Rusların işgal edemediği sadece beş bin dört yüz kilometre karelik bir kısım kaldı Donetsk vilayetinde. Yani bizdeki Nevşehir büyüklüğündeki bir yerden bahsediyoruz. Çok büyük değil. Rusya bu beş bin dört yüz kilometre karenin kendisine hemen teslim edilmesini istiyor. Ukrayna ise vermem de vermem diyor, buradan vazgeçmem diyor. Gerekirse çok sayıda asker burada ölür ama yine de biz burayı bırakmayız diyor. Amerika Dışişleri Bakanı Rubio'ya göre Ukrayna bu küçük toprağı beş bin dört yüz kilometre kareyi Ruslara verse sorun hemen çözülecek, Ukrayna savaşı bitecek, duracak, artık neyse bir anlaşmaya varılacak. Amerika tarafından Abu Dhabi'de düzenlenen Ukrayna-Rusya müzakerelerini kilitleyen sorun buymuş. Yani Donetsk'in geri kalan kısmının Rusya'ya verilip verilmemesi meselesi. Rubio diyor ki çözemediğimiz tek sorun, geriye kalan tek konu bu diyor. Hepsinde anlaştık diyor. Gerçi Ruslar bu düşüncede değil. Ruslar başka sorunlar da var diyorlar. Donetsk'in hepsini verseniz de anlaşamadığımız farklı konularda var diyorlar. Kremlin'in dış politika yardımcısı Yuri Ushakov mesela batılı ulusların Ukrayna'ya sunduğu güvenlik garantileri de dahil olmak üzere diğer konuların hala masada olduğunu, hala ele alınması gerektiğini iddia ediyor. Fakat Amerikalılara göre bunlar pazarlık tarzı. Yani Ruslar elini yukarıdan açıyor. Gerçek anlamda masada çözülmemiş tek konu Donetsk'in Rusya'nın eline geçmemiş küçük kısmı. Bu küçük toprak parçası neden bu kadar önemli? İşgal ettikleri yerler, yani Donetsk'in yüzde yetmişinden fazlası, yüzde sekseninden fazlası Ruslara yetmiyor mu? Amerikalılar bunu anlamakta zorlanıyorlar. Tartışma konusu olan toprak parçasını küçük buluyor Amerikalılar ve barışı tehlikeye atmaya değmeyeceğini düşünüyorlar. Donetsk ve Luhansk'ı içeren bölgeye Donbas diyoruz biliyorsunuz. Daha önceki programlarda Donbas neden bu kadar önemli diye uzun uzun anlatmıştık. Hollanda toprakları kadar bir büyüklüğü var Donbas bölgesinin, yani Donetsk ile Luhansk'ın ve burada madencilik ve sanayinin yoğun olduğunu görüyoruz. Ukrayna'nın sanayi hem de ağır sanayi bölgesiydi buralar. Sulama ağlarıyla birlikte Ukrayna için tarım ve hayvancılıkta da bu bölgenin altın kıymetinde olduğunu biliyorsunuz. Ayrıca Donbas, Rusya ile Ukrayna derinlikleri arasında doğal bir bariyer görevi görüyor. Bu nedenle Ruslar Donbas'ın tamamını istiyorlar ve o tamamını ele geçirmek için de Donetsk dediğimiz o vilayetin küçük bir kısmı kaldı. İkinci olarak Donbas'ın sembolik bir önemi de var. Rusya iki bin on dörtten beri Luhansk ve Donetsk vilayetlerini ele geçirmeye çalışıyor. Yani on iki yıldır Rusya bunun için uğraşıyor. Ukrayna'dan burayı koparabilmek için uğraşıyor. Bu vilayetlerde ağırlıklı olarak Rusça konuşuluyor ve ahalinin önemli bir kısmı kendisini Rusya'ya daha yakın hissediyor. Rusya ile birleşme yanlısı bir tutum sergiliyor. Rusya bu vilayetlerdeki ayrılıkçı milislere destek oldu. Silah verdi, cephane verdi. Hatta daha ilk günlerden itibaren kılık değiştirmiş Rus askerleri Donbas'ta Ukrayna güçleriyle çatıştı. Rusya iki bin yirmi iki yılında Ukrayna'nın tamamını işgal etmeye kalkışınca yine ilk hedefi Rusya'nın Donbas'ı almak oldu. Bunca çabaya, bunca uğraşa rağmen Moskova Donbas'ın tamamını on iki yılın sonunda hala alabilmiş değil. Geriye beş bin dört yüz kilometre karelik bir alan kaldı. Rusya bunu savaşarak alabilir belki. Ama kaç askere, e, bu mal olur? on bin askerini mi kaybeder Rusya bu beş bin dört yüz kilometre için? yirmi bin askerini mi? Yoksa elli bin askeri mi? Bir yılda alabilir mi? Veya iki yıl mı sürer? Bir beş yıl daha mı sürer? İşte bunlar Rusya'ya büyük kayıp verdiren şeyler. Moskova bir yandan burayı istiyor, savaşta alacağını da düşünüyor ama savaşsız alsa çok daha hoşuna gidecek elbette. iki bin yirmi iki yılının sonlarında Kremlin Ukrayna'nın dört bölgesini, yani Luhansk'ı, Donetsk'i, Kherson ve Zaporizhzha'yı ilhak ettiğini açıklamıştı. Buralar Rusya Federasyonu'nun topraklarıdır diye bir açıklama yapmıştı Moskova.
Rus müzakereciler geçen yılki görüşmelerde Kherson ve Zaporizhzhia bölgelerinin Rusya'nın hali hazırda kontrol etmediği kısımlarını talep etmeyi bıraktılar. Yani biz ne kadarını işgal ettiysek, onlar kurtardıysak diyorlar. Burası bizimdir. E, girmediğimiz yerler, Ukrayna'da kalan yerleri ise şu anda biz talep etmiyoruz dedi Rus heyeti. Rusya buraların ne kadarını işgal ediyor derseniz hem Zaporizhzhia'nın hem de Kherson'un neredeyse yüzde yetmiş beşini, üçte ikisini Rus ordusu işgal etmiş durumda. Rusya bu Kherson'u, Zaporizhzhia'yı da bırakmaz. Çünkü niye? Bu iki vilayet Azak Denizi'nin hemen batısında, kıyısında Azak Denizi'nin güvenliğini sağlıyor. Buraların tamamen, yani Azak Denizi'nin bir Rus denizi gibi, bir Rus gölü gibi çalışmasını sağlıyor. Ayrıca Zaporizhzhia, Kherson, hemen yukarısında Donetsk, Luhansk bölgeleri Kırım yolu üzerinde Rus e, Moskova ile Kırım arasındaki bağlantı yolu üzerinde de çok önemli kilit yerler bunlar. Rusya'nın buralardan vazgeçeceğini zannetmiyorum. Rusya'nın Donetsk'te ele geçiremediği, biraz önce bahsettiğimiz beş bin dört yüz kilometre karelik toprağı alma ısrarının bir başka nedeni ise Donetsk şehri ve çevresinin su kaynaklarının önemli bir kısmının hala Ukrayna'nın denetimi altında olması. Barajlar ve kanallar ve dereler, e, savaş boyunca bu sulama yolları ve kaynakları tahrip edildi. Donetsk şehrine gelen su kanalları, su boruları, hatları, e, derelerin başlangıç noktaları Ukrayna'nın elinde. Hala Ukrayna'nın elinde, o işte beş bin dört yüz kilometre kare dediğimiz şeyin içerisinde. Donetsk son birkaç yıldır işte bu nedenle çok ciddi su kıtlığı yaşıyor. Aslında bu bölge çok yağmur alan, yağış alan, efendim etrafında bolca sulak alan bulunan yerler. Ama o suyun kaynağı nerede? Ukrayna'nın elindeki topraklarda. Putin bunu özel bir konu da yaptı bir konuşmasında. Su kaynaklarını ele geçirdiğimizde sorun çözülecek dedi. Düşmanın elinden o su kaynaklarını aldığımızda mesele hallolacak diye bir açıklama yapmıştı zamanında Putin. Başka bir deyişle Rusya'nın beş bin dört yüz kilometre kare üzerinde bu kadar ısrar etmesinin önemli bir sebebi de su. Bazı analistlere göre ise Putin'in Donetsk'in tamamında ısrar etmesinin daha önemli nedeni ideolojik ve psikolojik. on iki yıldır Donetsk'i Ukrayna'dan alamamış biri olmak istemiyor Putin. Donetsk'in hepsini alabilirse işte o zaman halkına bir zafer hikayesini pazarlayabilecek Kremlin.
Ek olarak bir şeyleri cephede değil de masa başında kazanmak aslında o savaşın kazananının kim olduğunun da ilanı gibi olacaktır. Eğer Ukrayna Donetsk'in tamamını bırakıp çekilirse işte o zaman Ruslar bir zafer kazanmış hissedebilirler, zafer nidaları atabilirler. Bu taviz Ukrayna tarafında ise yıpratıcı iç kavgalara neden olabilir. Bu topraklar için on binlerce Ukrayna askeri canını verdi. Çok sayıda yaralı var, sakatlanan var ve kanla sulanmış olan bu toprakların müzakere masasında Ruslara teslim edilmesi, işgalciye teslim edilmesi Ukrayna tarafında ihanet olarak görülebilir ve bu Ukrayna'nın birliğini, beraberliğini bozan bir tuzağa da dönüşebilir. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski Cuma günü yaptığı açıklamada savaşı sona erdirmek için taviz vermeye hazır olduklarını söyledi. Fakat dedi, ekledi, bu yani bu hazır olma durumu Ukrayna'nın toprak bütünlüğünden taviz vermeyi kapsamıyor dedi. Rusya toprak istiyor, Ukrayna vermem diyor. Bu durumda nasıl anlaşacaklar? Zelenski Aralık ayında ise Donetsk bölgesindeki topraklardan sadece bu bölgenin silahsızlandırılmış bölge haline gelmesi için asker çekebileceklerini, yoksa burayı Ruslara vermeyeceklerini açıklamıştı. Yani Ukrayna diyor ki elimdeki toprak bende kalsın ama ben ordumu geri çekeyim. Ruslar da geri çeksinler. Böylece burası bir silahtan arındırılmış bölge olsun. Zelenski Rusların da Ukrayna'nın çektiği askerleri hani o mesafe kadar aynı miktarda topraktan asker çekmesini ve iki tarafta silahtan, askerden arındırılmış bir tampon bölge oluşturulmasını kabul ediyor. Amerikalılar iki tarafın bu uzlaşmaz tutumu karşısında toprak takası ile barışın sağlanabileceğine inanıyorlar. Bu işin bu kadar zor olmadığını düşünüyorlar. Trump takas önerisini ilk olarak Alaska zirvesinde Putin'e yapmıştı. Putin de bu öneriyi kabul etmişti. Ne var ki Ukraynalılardan beklenen aslında takas değil, takas yerine tek taraflı toprak e, tavizi. Rusların bu sözde takasta tek verebilecekleri toprak yine işgal ettikleri Ukrayna toprakları. Ukrayna'ya deniyor ki sana birazcık işgal ettiğimiz yerden verelim. Bunun karşılığında da işgal ettiğimiz yerlerin tamamına yakını bizde kalsın. Bu çok bir takasa işin doğrusu benzemiyor. Trump yaz aylarındaki o başarısız Alaska girişiminden sonra sonbaharda bir kez daha Ukraynalılara sormadan, onlara danışmadan bir toprak takası merkezde yeni bir öneri getirdi Ruslara. Oturdu Ruslarla anlaştı. Size şuraları verelim, buraları verelim, kabul eder misiniz? Ruslar da güldüler, dediler ki güldürmeyin bizi.
Tabii ki kabul ederiz. yirmi sekiz maddelik bir öneri seti ortaya çıktı. Ukrayna buna itiraz etti, Avrupalılar itiraz etti. O yirmi sekiz madde üzerinde biraz tartıştılar, konuştular. Birazcık değişti. O hani şartlar biraz değişti. Ama Amerikalılar hala Ukrayna'yı ikna etmeye çalışıyor. Verin şu Donetsk'i, kurtulun modunda Amerikalılar. Amerikalıların planına göre Ukraynalılar henüz işgal edilmemiş Donetsk topraklarından geri çekilecekler. Yani o beş bin dört yüz kilometre kareyi Ruslara bırakacaklar. Bu topraklar uluslararası alanda Rusya'ya ait topraklar sayılacak. Yani Rusya Donetsk'i işgal etmiş olacak. Bütün dünyada bunu resmen tanımış olacak. Bütün dünya deyince Ukrayna'da tanımış olacak. Fakat diyor Amerika tarafı, Rus askeri bu topraklara giremeyecek. Ya askerin girmesine ne gerek? Rus bayrağı orada dalgalanıyor. Rus valisi orayı yönetiyor. Rusya'nın polisi orada. Ukraynalılar oraya giremiyor. Orası Rusya toprağı olmuş. Amerikalılar o toprakların tarafsız, askerden arındırılmış tampon bölge sayılacağını iddia ediyor. İyi de Rusya'ya verdiğin toprak tarafsız sayılmaz ki. Evet, işin doğrusu Amerikalıların önerisi tuhaf. Çünkü eğer burası Rusya toprağı sayılacaksa Ukrayna ilelebet Donetsk'i vermiş olur, ondan vazgeçmiş olur. Rusya zaten ele geçirdiği o topraklarda asker bulundursa ne olur, bulundurmasa ne olur? Dahası Rusya Ukrayna'ya yine saldırmak ister ise Donetsk üzerinden saldırmasına da hiç gerek yok. Ukrayna'ya sınır birçok uygun nokta var. Rusya ile Ukrayna arasında birçok uygun saldırı noktası zaten var. Diğer taraftan Donetsk cepheleri Ukrayna'nın en iyi tahkim edilmiş, sağlamlaştırılmış cepheleri. Eğer Ukrayna burayı kaybederse, o cephenin o kısmını kaybederse Rusya'nın bir sonraki saldırı girişiminde Ukrayna içlerine Rus ordusunun ulaşması çok daha kolay olacaktır. Evet, şu anda dünyada çok fazla gelişme yaşanıyor. Ukraynalılar seslerini duyurmakta zorlanıyorlar. İşte İran'ı, Filistin'i, Grönland'ı, Kanada'sı, Trump işte NATO'yu dağıtıyor, Avrupa Birliği'ni parçalıyor. Herkes kendi derdine düşmüş durumda. Japonlar Çin'le savaşacak mı, savaşmayacak mı? Venezuela'sı, Maduro'nun kaçırılması, her gün bir skandal, her gün çok büyük olaylar oluyor. Bundan en çok rahatsızlık duyan ise işte Zelenski, Ukraynalılar. Çünkü Avrupa Ukrayna dikkatini dağıtmaya başladı. Kendisini savunmak için Avrupa Bir yıl öncesinde sadece Ukrayna cephesine silah ve mühimmat para yığmakla kendisini sorumlu görüyordu. Fakat şu anda Trump da Batı'dan saldırıyor görünüyor ve Avrupa'nın güvenliği sadece Ukrayna'da çözülecek gibi görünmüyor. Yani Rusya ikinci bir cephe de açabilir. Sadece cephe açma meselesi değil, ekonomik dalgalanmalar, şunlar bunlar her taraftan bir şeyler saldırıyor gibi hissediyor Avrupalılar ve Ukrayna gündemde ister istemez tak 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 böyle aşağı doğru düşmeye başladı. Onlar da endişe ediyorlar. Yardımlar bir anda kesilebilir. Rusya da biraz ona güveniyor ve Rusya şu anki direncin bir anda kırılmasını ümit ediyor. Ukrayna cephesinde bunlar oluyor. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Eğer abone olmadıysanız abone olmayı da lütfen ihmal etmeyin. Hoşça kalın.